Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle beraber iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Ve biliyorum çok şaşıracaksınız çünkü ben üçüncü bölüme geçtim. Ve e, bu artık galiba son bölüm, yani iyi pizza güzel pizza bitiyor galiba. E, çünkü yanında dördüncü bölüm yok. Bunun için birazcık üzülüyorum ama belki bitmeye de bilir. Sadece yeni bölümler gelmeyebilir. Evet, bugün haberimiz yok. Ve size bir sürprizim var arkadaşlar. Artık bende ZaZoom var. Ee, Zazoom'un ne olduğunu belki biliyorsunuzdur. Evet, bakalım. Şimdi buraya geçelim. Size göstereceğim. MyPad'e girelim. Bakın, e, sponsorlar var. Hikaye var. Başarım kısmı var. E, yirmi beş tes- teslimat ustası hatta var. E, Zazoom'dan yirmi beş tane teslimat yapma görevimiz var. üç kere fırın hızlandırıcıyı kullan. Görevi kabul ediyorum. Burada üç tane hamsili pizza, iki tane zeytinli pizza, bir tane de vegan pizza yapacağız. Ben şunu bir kabul edeyim. Şimdi ne diyor? Bu pizza olmasa olmaz mı Hisan? Benim pizzalarımı burada değerlendirmişler. Onu söylüyor. Evet. Peynirli kepek demiş. Hızlıca bunu yapabiliriz. Evet. Bunu gönderiyorum. Şimdi Zazoom'daki siparişlerden üç hamsili vardı. Onu bir yapalım. Evet. Buna da peynir koyalım. Şunu bir keselim. Bu arada asistanlarım var artık. Siz de fark ettiniz. Ve yeni malzemelerim de var. Bir sürü asistanım ve yeni malzemelerim de var. Bir tek yeni malzemelerin asistanı yok arkadaşlar. Şimdi bunu da fırına göndereyim. O sırada buna hamsi koyalım. Evet, bunu da gönderelim. Şu an diğer müşterimizin memnuniyeti çok düştü. Bunu bu şekilde koyalım. üç hamsiliyi hazırladık. Evet. Şimdi bunu koyalım. Bu arada artık za kutum var. Eğer bu pizza ateş üfleyen bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar onu bulurdum. Artık ezberledim bunu. İki pizza istiyorum. Şeyli olsun şu mor salatalıktan tabii ki. İki pizza istiyorum. Mor salatalık yani patlıcandan.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam iki zeytinli pizza siparişimiz vardı. Ben Zazoom'daki siparişlerin hepsini erkenden yapıyorum ki sonradan yapma derdi olmasın. Bakın ZaZoom siparişiniz biraz daha, birazdan teslimata çıkacak diyor. Yani birazdan Zazoomcu gelip pizzaları isteyecek. Hamsili pizzaları. O yüzden e, yetiştirmemiz gerekiyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam iki zeytinli siparişi vardı. Bakalım yine Zazoom'a, aynen. Sos asistanım var. Peynir asistanım yok. Peyniri yine kendim hızlıca koyuyorum. Zeytin asistanım var ama. <laughs> Bunu da fırına gönderiyorum. Yalnız şu an fırın tıkandı, <laughs> bir dakika. Bunu da göndermemiz gerekiyor. Ee, şimdi bunu buraya koyarsak, bu da burada kesilirse, bunu da ZaZoom ısıtıcısına koyarsak. Ay ay hayır dur. Bunu da ZaZoom ısıtıcısına koy. Şimdi senin bu pizzanı da verelim. Ve gönderelim. Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar, eh, Zazoomcu geldi, arabasını görmüşsünüzdür. Benim sıralamam yirmi yedi bu arada bu airdrop'ta. Ee, şu Doktor Keh'i yani tahtını e, yani sallandıracağım. Ve ben birinci sıraya gideceğim. Zazoom'dan geldim. Neyin var benim için patron olur. Hamsili pizzaları istiyor. Evet, otuz beş dolara aldık. Teslimat ustası başarımını da kazandık. Buradan zeytinliği de kabul ediyorum. Ve şimdi veganı hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, Zazoomcumuz gitti. Pizzacon falan da gelmiş arkadaşlar. Neyse. Hayır, aa, hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana vegan pizza verir misin? Çok pişmiş. Arkadaşlar ben de tam vegan pizza hazırlayacaktım. Ne hikmetse iki tane hazırlamak düştü. Mantar asistanım var, zeytin asistanım var, soğan asistanım var, dolma biber asistanım da var. Ee, ondan sonra et hariç her şeyden koyuyorduk. Ee, vegan pizzada fesleğen de vardır bence. Yani bilemedim fesleğen var mı yok mu. Birazcık koyalım fesleğenden de. Evet, iki tane vegan pizzamızı hazırladık. Şimdi bu en baştaki ZaZoom ısıtıcısına gitsin bence. Diğerini de çok pişirelim. Evet. İnanmıyorum, fırınımı yağlamayı unutmuşum. Hemen yedi dolara yağladık. Seri fırınım da var artık. Arkadaşlar pizzayı kesme mi demiştim.
Evet, normalde arkadaşlar vegan pizzada fesleğen var. Ee, yani ama fesleğensiz diye belirtirse eğer fesleğen koymayın. Dostum pizzacımdan geldiler. Dostum bütün gün pizza jüriliği yapmak çok yorucu. Bu gece kendime bir kıyak yapıp Hawaii pizzası yemeyi düşünüyorum. Ne? Hawaii pizzanın ananas jambonunu bilmemem beni strese soktu. Hmm. Ananas jambon değil mi? Ben emin olmak için sordum. Yoksa biliyordum ek bir şey var mı diye. Ama sordum. Domates sosu, jambon, ananas. Jambonları koyalım. Arkadaşlar bu arada yeni malzeme olarak karides de geldi bana. Belki mısır da gelmiştir. Ben bu Zazoom'u falan arkadaşlar hep şey izlediğimden biliyordum. Yani iyi pizza güzel pizzaları videosu izliyordum hep. Genelde o, oralardan biliyorum yani. Her, eğer herkes bir konuda hemfikir olabilseydi bu pizzanın harika oldu, o, olurdu demiş. Bu pizza harika olurdu demiş. Bana bir yeşil peynir, biber ve fesleğen. Umarım ya keşke sorsaydım. Pesto mu acaba? Bence marinara'dır. Marinara'yı koyalım. Yani domates sosunu koyduk. Dolma biber asistanımız var. Bu dolma biber asistanını ve soğan asistanını almam aslında çok rahatlattı beni. Eğer yani bu gerçekten kötü olurdu. Artık Zazumcu da gelsin yani. Vegan veganlar ne ara yetişecek yani. Zeytinler var, veganlar var. Neyse. Halen gelmedi Zazumcu, inanamıyorum. Of o kırmızı tişört çocuk karnımı acıktırdı. İki süprim pizza. Tamam, hızlı olmalıyım. Ya Zazumcu'yu kaçırdık. Ha, Zazumcu günün sonunda da gel gelir. İki süprim pizza. Sostan dolma bibere kadar her şey var bunda. Sosislerin asistanını almamıştım. Evet. Günümüz bitti. Ama açıkçası Zazumcu açısından pek endişelenmiyorum. Çünkü yani o gün bittiğinde de gelebilir diye düşünüyorum. Bu arada ben karidesi almak istiyorum. Ne diyor? Süprim pizza. Başka bir şey demiyor, demiyorsa yapalım. Bakalım şu Zazum'dan. Üf, daha zeytinliler var. Vegan var. Yani ne ara gelecek bu <laughs> iki Zazumcu yani. Belki de hepsini bir anda kalır, alır ama. Evet, yirmi dört dolar ödemesini yaptı. İnanmıyorum, Zazumcu gelmedi. Hii, kötü oldu bak, malzemelerim boşa mı gitti şimdi benim? Kötü oldu bak.
Karides var bakın. Isıtıcı tamiratı mı? Wow, ısıtıcı tamiratı da mı varmış? Çok garip. Karidesi alsak mı arkadaşlar? Ben aldım karidesi. Pizzada ne kadar güzel olur bilemiyorum ama karidesi aldım. Evet, ne diyor? D R Kehin, e, Doktor Kehin yani yaza özel menüsüyle popülerleşen karidesli pizza yerel pizzacıların yeni gözdesi. <laughs>
No, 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 no.
Sonuç olarak Players Restaurant Name gibi dükkanların Pizza, Pizza Plaza yarışında hız kazandıklarını görüyoruz. Herkese bol şans demiş haberlerimiz.
Da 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 da.
Nerede, nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Şimdi e, haberleri geçtik. Buradaki vegan iki tane, iki tane vejeteryan. Evet, vegan iki tane vegan, bir jambonlu, bir sosisli, bir soğanlı. İnanamıyorum. İki tane vegan ve iki tane vejeteryan. Bugün ZaZoom'da bayağı bir sipariş var.
Ta-ta-ta-ta-ta-na.
Oley, sonunda pestolu pizzanın artık henüz olmayabilir.
Ta-ta-ta-ta-ta-na.
Bana bir hamsi zeytin ve peynirli ve pesto sosu bir... <laughs> Çok kötü bir pizza bu. Hamsili, zeytinli, tamam, tuzlu denizci ama pesto soslu. Tamam, tuzlu denizci ve pesto soslu. Ben bu hamsi ve zeytini bu şekilde aklımda tutuyorum. Evet. Tuzlu denizci. Şimdi üç tane pizza siparişimiz var. Bir jambonlu, bir soğanlı, bir tane de sosisli var arkadaşlar. Allah Allah, peynir, peynir nereye gittin Allah aşkına peynir ya. Şimdi soğanlıyı yapalım. Soğan asistanım olduğu için bu kolay. Jambon asistanım yok, sosis asistanım yok. Bunları yapalım. Şunu gönderelim. Evet. Bu tuzlu denizciyi buradan çıkartalım. Daha çok pişirmedik ki bunu ya. Şunu ısıtıcıya bir koyalım. Bu sosisliyi de ısıtıcıya bir koyalım. Of, müşteri memnuniyeti de düştü. Şu kesilsin. Ben jambonlu hazırlayayım. Neyse, kesme demişti galiba o. Kesici sesleri gelmiyor çünkü. Evet, bunu da fırınımıza koyduk. Fırınımıza daha yağlamayı unutmuşuz. Aa, kesmiş. Dört dilime böl, çok pişmiş demişti. Şu jambonluyu da hemen ısıtıcıya gönderip bunu da koyuyorum. Artık müşterimizi de çok bekletmeyelim.
Ta-ta-ta-ta-ta-na.
Evet. Pie chart'ta da yine, pardon, pie chart'ta da pizzalarımız çok beğenilmiş. Bir soğan pizza, bir biber pizza, bir mantarlı pizza. Üçünde de sosis olsun. Hepsine de pesto koy lütfen. Evet, <laughs> istediğim buydu. Üçlü pizza siparişleri çok iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü e, daha çok para kazanıyorsunuz. Ben bu yüzden onları çok seviyorum. E, bir tanesine mantar, bir tanesine soğan, bir tanesine de dolma biber. Hepsine de sosis koyacağım. Sosis asistanım yok ama onun dışında diğerlerinin asistanı var. Bir de peynir asistanım yok tabii ki. Mantar koydum. Soğanı koydum. Dolma biberi koydum. Mantarı yarısına koymamışım. Koyalım. Sosisleri de ekleyelim arkadaşlar. Soğanların üstüne de sosisi ekleyeceğim. Ee, dolma biberlerin üstüne de koyalım. Evet. Bunları gönderelim. Fırınımı gene yağlamak ya. Ay karides de inanmıyorum. Hiç istenmiyor karides. <gasps> Hepsine de pesto sos koy demişti. Ya ben nasıl böyle bir hata yaptım? E şimdi bunların hepsi çöp oldu. Hepsine de pesto so pesto sos koy demişti. Ya üf, dalgınlığıma gelmiş hep. Şimdi bizim paralarımız yerle bir olacak. Müşteri memnuniyeti de aynı şekilde. <gasps> Mantar koydum yanlışlıkla ya. Neden böyle oluyor? Hata yapıp duruyorum. Soğan koyacaktım. Dolma biber koyacaktım. Sosisleri hızlı hızlı eklemem lazım. Of. Allah. Gönderelim. Şunları sos olsun. Hepsine pesto sos koy. Tamam. Şimdi Zazoom'daki siparişleri hazırlayamayacağım. Çünkü bu üç pizza siparişini daha bekletemem. Kötü olur. Isıtıcımızı da tamir ettik. Evet. Şimdi bunu da koyalım. Yani on sekiz dolar falan ödedik galiba. yirmi bir dolar ver. Teşekkürler ama yani benim zararımı şey yapamaz. Bu Zazoomcu geldi. Selam, zaman biraz gerisindeyim. Pizzaları alabilir miyim? Hemen olur. Jambonlu, sosisli ve soğanlı istiyor. Bunları servis edelim. Senin bildiğin anne yemeği dağıtımında çalışıyormuşum gibi.
ZaZoom'la. Şu iki tane vejetaryanı kabul edelim. Etelim. Peynirli pizza, üstüne de pembe bir şeyler. Jan jambon demek istiyor ama başka bir şey var mı? Soslu ve peynirli pizza basit. He, bir de mantar, karides, jambon. Mantar pembe mi ya? Neyse, iyi ki sormuşum. Peynirli pizza yapalım. Marinara'dır herhalde. Yani normal peynirli. Ay, üstüne de karides. Öf, karides. Gerçekten karides de pembeymiş bu arada. Hiç dikkat etmedim. Jambonları da koyalım. Of. Sürem azalıyor. Hemen vegan yok. Vejeteryan. Sos. Peynir. Seni birazcık bekleteceğim sihirbaz dostum. Üzgünüm. Ay ay ay. Yanlış bir şey ekleyeceğim diye ödüm kopuyor. Şu ananasları ve fesleğenleri de ekleyince bitiyor. Allah, bir yandan ZaZoom siparişlerini yetiştirmeye çalışıyorum. Çok zor. Şu an müşteri memnuniyeti de düştü sihirbazın. Şu fesleğenleri koyayım. Fesleğen ve ananas asistanı da alırsam benim yani çok rahatlatacak. Ama pembe bir şeyli pizzamızı buraya koyalım. Vejeteryanları buraya. Zazumcu <laughs> gelsin ne olursun bu sefer. Yani koyalım. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hokkabazlık yaptım. Bu şekilde neyse. Zazumcu iki park yerini işgal ediyorum. Tamam, ne diyor? Vejetaryenleri servis ediyorum. Oh, teşekkürler. Bu yüce pizzalarından küçük motorunu taşıyamayacağımdan emin misin? Taşırsın motorlarınız. Evet, görevimiz. Hii, gün bitti. Yine zazumcu gelemedi. Neyse. Olsun. Veganları zaten hazırlayamamıştık. Olsun ya. Çok kötü kâr ediyoruz son günlerde. Niye bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bence bu videoyu burada bitirebiliriz. Ee, yeni malzemeler gelirse size de söylerim. bin on dokuz dolarımız var şu an. Biraz bakabiliriz e, yükseltmelere falan. Bir tane yükseltme almayı düşünmüyorum. Tamirata da gerek yokmuş zaten. Ama dekorlar, dekorları değiştirebilirim yani. Masa örtüsü seç. Ya da dur, bunun nasıl göründüğüne bakın. Evet, çok güzel görünüyor arkadaşlar. Duvarları da bahçe duvarı yapmak istiyorum.
Zeminleri de yeşil halı yapmak istiyorum. Birazcık yeşil olsun aynen. Ya masaları da yeşil masa örtüsü yapalım. Bakalım bir dakika, görüntüsüne bir bakalım dükkanımızın. Evet, bunu seçiyorum. Evet, dekorumuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Devamlı istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.